Buradan başlayalım. Balat bugün seviliyor. Gerçekten seviliyor. Sosyal medyanın vitrininde, liste videolarında, İstanbul'da mutlaka görünmesi gereken 10 yer başlıklarında. Bir zamanlar kimsenin yolunun bile düşmediği bu sokaklar şimdi özellikle gidilen sokaklar haline geldi. Şöyle bir yer hayal edelim. Yıllarca unutulmuş, görünmez kalmış, kentin kenarına sıkışmış. Sonra bir gün ne olduysa oluyor. Bir anda şehirdeki herkesin gündemine giriyor. Gelelim asıl konuya. Balat ne yaptı da bugün çok sevildi? Gerçekten sorulması gereken soru bu aslında. Ve cevabı renkli evlerde değil, fotoğraf noktalarında hiç değil, popüler birkaç kafede zaten değil. Bu sorunun cevabı çok daha derinde. Çünkü bu hikaye Balat'ın değişmesiyle ilgili değil. Bu hikaye İstanbul'un değişmesiyle ilgili ve biraz da bizim. Balat İstanbul'un kalbine hep çok yakındı ama hiçbir zaman kalbin parçası olmadı. Bizans döneminde şehir ikiye ayrılıyordu. Bir tarafta törenler, hipodrom, saraylar, gösterilen İstanbul, ışıltılı İstanbul. Diğer tarafta ise yükün indiği, gemilerin boşaldığı, çarkın döndüğü yerler. Balat bu ikinci taraftaydı. Şehrin çalıştığı yerdi. Ama şehrin sergilendiği yer değildi. Bu yüzden Balat'ta geniş caddeler yok, gösterişli meydanlar yok, şehir manzarası için inşa edilmiş yapılar yok. Balat hiçbir zaman planlanmadı. Zamanla, ihtiyaçla, mecburiyetle oluştu. Bir sokak açıldı, sonra kapandı. Bir bina yapıldı, sonra yandı. Bir başka bir tane onun yerine aceleyle dikildi. Bugün sana düzensiz görünen şey dünün şartlarının izi aslında. Balat'ın kaderi en baştan yazılmıştı. Yakın ama dışarıda. Hep yanı başımızda ama hiçbir zaman merkezde değil. 15. yüzyılın sonlarında İspanya'dan sürülen Yahudiler İstanbul'a geliyor. Balat bu göçün en önemli duraklarından biri oluyor. Ama burada kurulan hayat hiçbir zaman göstermek için kurulmadı. Hayatta kalmak için kuruldu. Evler sokağa kapanık, avlular içe dönük, pencere açıklıkları küçültülmüş. İçeride bir dünya, dışarıda başka bir dünya vardı. Görünür olmak her zaman avantaj değildi. Bazen tehlikeli, bazen riskliydi. Bu yüzden Balat'ta hayatlar yüzyıllar boyunca kapalı kapılar ardında yaşandı. Sokaklar hep hareketliydi ama hayat hep duvarların içine aktı. Bugün atmosfer dediğimiz şeyin, karakter diye övdüğümüz o ruhun büyük kısmı işte bu görünmeme halinden geliyor. Balat'ın derinlik hissi yüzyıllarca içine kapanmak zorunda kalan hayatların izidir aslında.
Balat'ın hikayesi hep zordu. Semt büyümedi, zenginleşmedi, yükselmedi. Tam tersine yangınlar mahallenin hafızasını defalarca sildi. Ahşap evler kül oldu, yerlerine yapılan evler estetik kaygıyla değil, acil ihtiyaçla inşa edildi. Bu yüzden Balat hiçbir zaman restore edilen bir semt olmadı. Onarıldı, yamandı, idare edildi. Her şey biraz eksik kaldı. Bir sokak yenilendi, yanındaki kaldı. Bir bina yenilendi, arkasındaki çöktü. Bir semt nefes aldı, yan sokak tıkandı. Bu eksiklik hissi, bu yamalı doku bugün estetik sandığımız şeyin temelini oluşturdu. Çünkü Balat güzel olmak için inşa edilmedi. Sadece yaşamak için inşa edildi. 2000'lerden sonra İstanbul'da büyük bir kırılma oldu. Şehir yeni merkezler kurdu. AVM'ler çoğaldı, pürüzsüz semtler ortaya çıktı. Her şey aynılaştı. Neresi olduğunun bir önemi kalmadı. Bir kafenin nerede olduğunu arkasındaki ahşap panellerden, yeşil neon yazılardan ayırt edemez olduk. Şehir sterilleşti ama aynı zamanda ruhsuzlaştı. Ve insanlar fark etmeden şunu hissetmeye başladı. Bu şehirde artık her yer birbirine benziyor. Tam da o anda Balat yeniden görünür oldu. Çünkü Balat benzemiyordu. Eğriydi, renkli değildi, sonradan renkli yapıldı. Yorgundu, tutarsızdı ama gerçekti. İstanbul çok düzgünleşince Balat'ın kusurları çekici hale geldi. Balat'ın bugün trend olmasının tek sebebi yok. Birbirini tetikleyen 5 büyük etki var. Birincisi renkli evler furyası. 2010'ların başında başlayan renklendirme süreci semtin kaderini değiştiren ilk dalgaydı. Bu renkler tarihsel değildi. Balat'ın orijinal evleri böyle değildi. Ama Instagram çağında renk gerçeklikten daha etkiliydi. Bir ev boyandı, sonra bir sokak, sonra bir koridor ve derken semt fotoğraf çekilecek yer olarak işaretlendi. İkincisi Instagram kültürü. 2015 sonrası telefon kameraları ve sosyal medya görsel hafızayı belirler hale geldi. Balat bunun için mükemmeldi. Dar sokaklar, eğimli zemin, üst üste binen yapılar, doğal bir derinlik. Turistler, yerli gezginler, influencerlar hepsi Balat'ı bir arka plan olarak kullanmaya başladı. Sokak estetiği bir anda popüler oldu. Üçüncüsü dizi ve film çekimleri. Balat'ın viral olmasında en az sosyal medya kadar etkili olan şey diziler ve filmler. Son 15 yılda Balat ve çevresi ölçekli yapıların sık kullandığı set alanlarından biri oldu. Çeşitli dram dizileri, tarihsel dokulu sahneler, sokak kültürü anlatıları, Haliç kıyısında geçen sahneler, bağımsız film prodüksiyonları, hatta reklamlarda bile renkli merdivenler ikon haline geldi. Ekranlarda bir sokak ne kadar çok görünürse gerçek hayatta da o kadar merak edilir. Balat'ın bilinirliği burada patladı. Dördüncüsü kafe kültürü ve üçüncü dalga mekanlar. Ardından yeni nesil kahveciler geldi. Ruhsuz AVM kafelerinin aksine küçük, butik, sokakla ilişkili mekanlar. Bunlar semtin ritmini değiştirdi. Beşincisi turistik viral etki.
Bir fotoğraf çekildi, bir video milyon izlendi, sonra bir rehberde listelendi. Bu dalga durmadı. Balat artık görülmesi gereken yerdi. Bugün Balat'ın seviliyor olmasının sebebi basit. Hikayesi var, kusuru var, eksikliği var. Balat İstanbul'un kaybolan, gerçeklik duygusunu koruyan nadir yerlerden biri. Ama daha önemlisi şu, biz artık pürüzsüz mekanları sevmiyoruz. Hikayesi olan yerleri seviyoruz. Balat bir ayna gibi çalışıyor. Baktığında Balat'ı değil, kendi aradığını görüyorsun. Kimi nostalji arıyor, kimi renk, kimi fotoğraf, kimi hikaye. Hepsi aynı sokakta buluşuyor. Balat bugün seviliyor ama hala merkezin parçası değil. Sadece daha çok bakılıyor, daha çok fon oluyor, daha çok paylaşılıyor. Ama Balat'ın derinliği paylaşılan karelerde değil, hikayesinde. Ve bazen bir yeri sevmek ona ait olmak anlamına gelmez. Belki de biz Balat'ı bir boşluğu doldurduğu için seviyoruz. Çünkü İstanbul hiçbir zaman tek parça olmadı. Ve belki de onu sevmemizin nedeni bu.